Merhaba ponçiklerim, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra tekrar sizlerleyim. Hemen videoya geçelim. Blackpink yıllar sonra tekrar geri dönüş yaptı ve kızlarımız yine harikaydı. Pink Venom'dan sonra yine şarkı çıkardılar. Yeni şarkıları Duru Duru'du klibe çok benziyor, neredeyse klip aynısı. Kızlar yine rekor kırdı ve tabii ki yine şaşırmadık ve Jennie'nin rapı harikaydı. YG sonunda Jennie'ye rap vermiş. Ben çok beğendim, siz de beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi sizlere klipteki benzerlikleri göstereceğim, iyi seyirler.
Blackpink in your area. Yeah. Blackpink in your area.
Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.